iki bin üç yılında kadim dostum Emin Maltepe ile E T V'de geç saatlerde yayınlanan Destursuz Bağa Girenler, Muzır Söyleşiler adını taşıyan bizce özgün ve uçuk bir program yapıyorduk. Programın tanımı şöyleydi. Sosyal yaşamda, siyasette, medyada, kamu hizmetlerinde, yerel yönetimlerde, akademik yaşamda, sivil toplum kuruluşlarında, özel sektörde, bilişim ve iletişim sektöründe, bilgi, dil, düşünce, ahlak, eylem, davranış özürlü kurum, kuruluş ve kişilerin muzur bir dille ele alındığı özgün, kışkırtıcı, sorgulayıcı, put kıran bir program. Ve daha sonra şu şekilde bir uyarı söyleniliyordu. Dikkat! Önemli uyarı. Bu kitap vizyon yoksunu yöneticiler ve danışmanlar için zararlıdır.